Evet, çok güzel bir tepsimiz var. Beyefendi Muğla'dan gelmiş. Ayaklarına sağlık kendilerinin. Bir Ankara tava dedi. Ankara tavanın etini vermiyorum. Sadece pilavını bırakayım, olur mu? Eti çok büyük çünkü. De kalabalık da değilsiniz. Şöyle güzel bir fırın kebabı. Şöyle geldim. Gel Mehmet. Güzel bir keşkekli incik istedi beyefendi. Muğla'da çok yapmıyorlar. Düğün sezonu bitti. Hasret kaldık keşkeğe dedi beyefendi. Biz de hasretini gideriyoruz. Güzel bir atom kokoreç parçalar mısın dedi. Hemen, hemen. Siz zorlanmayın diye size yardımcı olmak için can atıyoruz derken kastettiğimiz buydu. Güzel bir ciğer sarma. Bir tane de cacıkla bizi bağla dedi beyefendi. Maşallah. Şunun güzelliğine bakar mısın Mehmet? Muğla'mıza afiyet bal şeker olsun. Rica ederim.